Aha bakın televizyon seyrediyor. Hemen şöyle küçülelim arkadaşlar ve Tarık'ın evine gizli bir şekilde giriş yapalım. <laughs> Tamamdır, artık Tarık'ın evindeyiz. Oh, ne kadar komik program, çok komik. Hemen arkasına arkadaşlar şöyle jetpack'imizi takalım ve Tarık'ın televizyonunu bozmaya gidelim. Evet geldik arkadaşlar, geldik. Şöyle hemen televizyonun içine girelim. Hop. Olamaz, bu ne lan, zombi var her yerde.
<laughs> Şimdi seni yiyeceğiz.
O biraz zor koçum, haberin olsun. Hepsini hepinizin işini bitireceğim. Ferited ailesi ölmez mi sonra işitmez. Al bakalım.
Aa!
İşte bu ferited ailesi. Gelin bakalım buraya. Ferited ailesi ölmez sonra işitmez. Al bakalım ya sana işte bu. Tamamdır arkadaşlar, hemen şimdi Tarık'ın televizyonunu bozalım. Şu mor kabloyu koparıyoruz. Tamam, sarı kabloyu da koparıyoruz. Bütün kabloları koparmamız lazım arkadaşlar Tarık'ın televizyonu bozmak için. Tamamdır, şimdi Tarık'ın televizyonu bozuldu. Hemen şöyle çıkalım. Olamaz, televizyon bozuldu. Ne oluyor, açılmıyor. Aha! Şimdi arkadaşlar Tarık'ın önüne gizli bir ev yapacağız. Şöyle hemen arkadaşlar gizli evimizin kapısını ayarlayalım. Gizli evimizin girişi böyle olacak. Şöyle içerisinde hemen yapalım arkadaşlar. Boşluk alanı oluşturalım. Şuraya da arkadaşlar minik bir yatak koyuyorum. Minik yatağımızı koyduk. Minik çalışmamızı koyduk. Bir de fırınımızı koyduk mu tamamdır. Ya Tarık evinde böyle işte gizli ev yaparım oğlum. Böyle yaparım işte.
Ef aman Allah'ım, ne kadar ağır bir kargo ya. Ne söyledik kardeşim, bu nasıl bir kargo böyle? Ding dong ding dong.
Bir saniye, açıyorum kapıyı, buyurun.
Ya al kardeşim şu kargonu, bu nasıl bir kargo, ne kadar ağır böyle ya?
Tamam kargocu bey, ağırsa bırakın yani, ben alırım.
İyi tamam, hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Allah Allah, evin içine kadar taşısaydım var, neyse ben taşıyorum. Harbiden bayağı ağırmış ya, ne kadar ağır bir bisiklet bu. Neyse şuraya koyayım. Şşt arkadaşlar, sakın çaktırmayın. Keriz Tarık'ın evine kargonun içine girdim, gördünüz mü? Şu anda Tarık'ın evindeyim. Neyse ya, daha sonra açarım, benim bir pırt yapmam lazım. Oo, tuvaletim geldi, hemen bir tuvalete gitmeliyim arkadaşlar. Evet hemen şöyle çıkalım. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şu Tarık'ın merdivenin altına kendimize gizli bir ev oluşturacağız. Hadi bakalım Tarık. Şöyle üstümüzü kapatalım. Tamam güzel, bakın arkadaşlar gizli gizli böyle tuzak kapısı koydum. Hemen alta doğru şöyle merdiven de ekleyeceğim. Burayı da genişleteceğim. Tamam. Hemen şurayı genişletelim ve yatağımızı, çalışma masamızı, sandığımızı ve fırınımızı koyalım. Hemen yatak, çalışma masası, fırın ve sandık. Tamamdır arkadaşlar. İşte Tarık'ın evinde gizli ev böyle yapılır.
Buyurun Tarık Bey, pizzanız işte burada.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun.
Evet şimdi arkadaşlar Tarık pizzasının içine gireceğim. Bu sayede arkadaşlar Tarık beni yiyecek. Sonra Tarık'ın vücudunun içine gireceğim. Oradan da arkadaşlar Tarık'ın evine gireceğim. <laughs> Oo, çok lezzetli gözüküyor pizza. Hemen yiyeceğim şimdi. Şöyle biraz daha küçülelim arkadaşlar. Biraz daha küçülelim ve şu pizzanın arasına saklanalım. Num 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 num. Oo, doydum vallahi billahi, ne kadar lezzetli. Olamaz, yine zombiler.
Tarık ne kadar kirli miden var Allah aşkına, bu ne ya? Sadece yediği yemek hamburger ve pizza. Al bakalım abi, al bakalım, hepinizi işi bitireceğim. Alın bakalım, alın bakalım. Olamaz. Al bakalım sen de. Evet, burası Tarık'ın iğrenç midesi. Şimdi Tarık'ın kafasına doğru çıkıyoruz. Aha, şu anda Tarık'ın kafasındayız. Gördünüz mü? Ne kadar küçücük beyni var. Of ya, yemin ederim doymadım arkadaşlar. Gideyim de biraz daha yiyeyim. Num num num. Oo, şunlar da yiyeyim, pasta da yiyeyim, havuç da yiyeyim, ekmek de yiyeyim. Şöyle hemen yatağımızı koyalım, çalışma masamızı, fırınımızı, sandığımızı, gardırobumuzu ve bilgisayar masamızı koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Ya Tarık böyle işte kafanın içerisinde gizli ev yaparım. <laughs> Alo merhaba. Merhaba buyurun, televizyonunuz mu bozulmuştu acaba? Evet tamirci abi, televizyonum bozuldu, tamir eder misiniz? Tabii ki de televizyonu tamir etmek bizim işimiz Tarık Bey. Hemen geliyoruz. Tamamdır, çok teşekkürler. Televizyonsuzluktan ağlayacağım. Evet hemen arkadaşlar televizyoncu kıyafetlerimizi giyelim. Evet bakın şu an tam bir televizyoncu oldum. Hemen Tarık kapısını çalalım ve içeri girelim. Keriz Tarık. Açıyorum. Merhaba, ben televizyon tamircisi. Televizyonunuzu tamir etmeye geldim. Tamamdır tamirci bey, buyurun. Televizyon bir anda izliyordum ve bozuldu. Demek ki televizyonunuz bir anda bozuldu. Neyse ben bunu tamir ederim. Siz merak etmeyin. Bunu tamir etmek benim işim. Tamamdır tamirci bey, ben hemen tuvalete gideceğim. Siz tamir edin. Tamam siz merak etmeyin. Tamir olmuş olur siz gelene kadar. Oo, vallahi sağ olun. Allah çok tuvaletim geldi, hemen gitmem lazım. Keriz Tarık. Hemen arkadaşlar gizli evimizi yapmaya başlayalım abi. Bakın gizli evimizin bu sefer kapısı böyle olacak. Bakın böyle olacak. Efsane bence. Hemen aşağı doğru kazalım arkadaşlar. Tamamdır. Hemen şu arkaya da merdiven koyacağım ferited ailesi. Tak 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 tak. Çok güzel oldu. Şuraya yatağımızı, çalışması, fırın, gene sandık ve gardırop. Tamamdır. Hemen abi üstümüzü kapatalım. Evet gizli evimiz süper oldu, hazır. Allah Allah. Televizyon tamircisi. Tamirci nereye gitti arkadaşlar? Az önce buradaydı. Kargocu bey, belinize ne oldu?
Ya, çok ağır şeyler taşıdım, belim koptu, şu belimin haline bak.
Vah vah vah, geçmiş olsun.
Biraz bahşiş versenize ya, şu halime bakın ya, şunları bana taşıttın ya.
Yok bahşiş falan, senin için taşımak zaten, hadi bay bay. Bakın piyano aldım, bateri aldım, bir de gitar aldım. Şimdi bunları evime koyacağım. Evet arkadaşlar, bugün bu elimdeki çubuk sayesinde eşyalara dönüşebiliyorum. Hemen şimdi şurada gitara dönüşeceğim. Dönüş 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 dönüş. Tamamdır, bakın gitar oldum. Tamamdır, piyanomuzu koyduk. Hemen şuradan gitarı da alalım. Tamamdır arkadaşlar. Onu da şunu şöyle koyalım. Neyse şöyle yanına koyalım. Bir de son olarak bateri kaldı. Bunu da alalım arkadaşlar. Tamamdır, bunu da böyle koyalım. Neyse tamamdır. Şimdi üstten çıkıp amfiyi alayım.
Almaya gidiyorum. Tarık sen benim gördüğüm en büyük kerizlerden bir tanesisin birader. En büyük kerizlerden. Hemen şöyle arkadaşlar kıralım burayı. Tamamdır, güzel. Üstümüzü kapatalım arkadaşlar. Şimdi Tarık'ın evine gizli ev yapmacalara devam ediyoruz. Şuraya yatak koyalım arkadaşlar. Çalışması sonra arkadaşlar fırın ve son olarak bu buzdolabı koyacağım. Biraz acıktım, o yüzden buzdolabı koyuyorum. İşte Tarık'ın evinde böyle gizlice kalınır. Tamamdır, amfiyi sonunda buldum. Gitarım nerede? Olamaz, gitarımı nereye koydum? Dışarıda mı unuttum acaba? Evet, bu büyük ihtimalle en kolay evde kalmalardan biri olacak. Görünmez oluyorum. Evet, bu hot dogların hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim, hepsini. Şimdi arkadaşlar kapıdan gireceğim ama umarım Tarık fark etmez. Gerçi görünmezim ya. Beni göremez ki. Şöyle hemen girelim. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Sessiz olun, sessiz olun. O ses ne öyle? Allah, kapı kendi kendine açıldı ya. Ne oluyor arkadaşlar? Neyse ben bu kapıyı değiştirmem lazım. Harbiden bozuldu bu kapı. Hemen hot dogları yemeye başlayayım. Arkadaşlar bu sefer gizli evi merdivenin altına yapacağım. Sakın yorumlarda yazmayın abi. Direkt merdivenin altında olacak. Şöyle abi gizli merdiven koyalım şuraya arkadaşlar. Sahte merdiven daha doğrusu. Şurayı da şöyle kapatalım. Tamamdır arkadaşlar. Buradan şimdi aşağı doğru merdiven yapacağım. Aşağı doğru inecek burası. <laughs> Çok güzel olacak Ferit tanesi. Harika olacak şu anki gizli evimiz. Süper olacak. Şurayı da şöyle kapatalım ki Tarık görmesin. Hemen şimdi odamızı tasarlıyoruz, yatağımızı. Sonra arkadaşlar yatak dolabımızı, tamam. Oo, sığmadı. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuraya da sandığımızı koyduk mu? Tamamdır arkadaşlar, evimiz biraz küçük oldu, dar oldu ama güzel oldu. Bakın buradan böyle istediğim zaman Tarık'ın evine de çıkabiliyorum. Aa, hot dogların hepsini yemiş, şu göbeğe bak. Oh arkadaşlar ne kadar yedim ya. Oh, neyse gidip bir tuvaletimi yapayım, tuvaletim geldim. Evet abi şimdi farklı bir teknik deneyeceğiz. Bakın Tarık üstte oyun oynuyor. Televizyon izlemeyi bırakmış herhalde. Gel buraya, vuracağım seni, işte bu. Birinci oldum. Bugün Tarık'ın evine gizli bir şekilde arabayla gireceğiz arkadaşlar. İzleyin şimdi bakın nasıl olacak. Hadi bakalım 3, 2, 1. Basıyorum. Bastım. Hoppa. Ne oluyor be, o sesler öyle? Ne oluyor arkadaşlar, aşağıda bir şey oluyor. Aa, bu ne? Aman Allah'ım, eve araba girmiş. Aa! Arkadaşlar kaza yaptık, hemen şöyle Tarık fark etmeden aşağı doğru kazalım. Hadi bakalım Tarık, böyle fark etmezsin işte. Hemen gizli evimizin temellerini atıyoruz arkadaşlar. Hemen gizli evimizin temellerini atalım. Tarık'ın evine bakın, ne garip bir şekilde giriş yaptık ve ne garip bir şekilde evimizi yapıyoruz. Allah Allah, bu arabanın sürücüsü nerede? Ne oldu, 2 dakikada buhar mı oldu? Nereye kayboldu bu arabayı süren kişi? Kesin var ya bu arabayı Abbas kullanıyordur. Abbas yaptı ve kaçtı. Şöyle yatağımız hızlı bir şekilde fırın, sonra sandık, sonra laptop arkadaşlar. Laptopumuza koyalım. Tamamdır abi, çok güzel oldu. Ya Tarık böyle evinde gizli ev yaparım işte. Böyle yaparım. Ya Ahmet abi ben tuvaletteydim Bir anda bu araba çarptı ve kaçtı.
Tamam, kamera kayıtlarından bakarız. Sen merak etme, işini rahat tut. Sen merak etme.
Evet Ahmet abi kimin çarptığını merak ediyorum. Bu ne ya böyle? Çok kötü. Oh be, sonunda düzelttim. Abbas sen geliyor musun bize?
Evet kanka, geliyorum geliyorum. Kanka kapat telefonu, yoldayım.
Tamam kanka bekliyorum. Gel beraber televizyon izleyelim. Başka bir şey yapmayalım.
Tamam kanka, tamam geliyorum.
Abbas her şey için sağ ol kanka, var ya şimdi çok rahat bir şekilde gireceğim evine.
Önemli değil kanka, benim adım Abbas, biliyorsun ki bağlasan yemin ediyorum durmaz.
Tamam Abbas, senin sözlerini ezberlemem lazım. Senin gibi davranacağım. Yoksa çakar arkadaşlar, anlar yani. Hadi bakalım gidelim Ferited ailesi. Şimdi Abbas gibi nasıl davranırım? Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Tarık ben geldim. Abbas hoş geldin. Aa, benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Tamam delirme, gel işte içeri. Ben severim elmas, benim adım Abbas. Hadi gel televizyon seyredelim. Şey, ben tuvalete gidebilir miyim? Benim adım Abbas. Tamam hadi bekliyorum, hızlı gel. Tamam hemen geleceğim. Benim adım Abbas. Neyse arkadaşlar, şimdi Tarık'ın evini ne yapacağız? Burayı gizli yer yapacağız. Diğer evim burada olacak. Tuvalete çevireceğim. <laughs> Şöyle arkadaşlar kapıyı kırdık. Hemen arkadaşlar banyodaki her şeyi kıralım. Tamam. Güzel. Hadi bakalım Feritler. Şimdi buraya gizli kapı koyacağım. Şöyle gizli kapımızı da koyduk. Bakın arkadaşlar gizli kapı. <laughs> Hemen evimizde yapalım şöyle. Biraz küçük yer olduğu için arkadaşlar çok büyütmeyeceğim. Tamamdır. Ya Tarık işte böyle seni trollerim oğlum. Evine gizli ev yaparım. He? Ne oldu ne oldu? Abbas geldin mi? Evet geldim. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Hadi gel izleyelim, bak gel köpek ne güzel oyun oynuyor. Tamam izleyelim Tarık'cığım, izleyelim. <laughs>